Handadır handa, bir karamanda. üç yüz yaşındaydım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş. Vurdum karıncaya palanı, sırtına bağladım seksen sekiz çuval soğanı. Vardım pazara. Vay ne pazar ne pazar. Güzeller durmaz gezer. Kırlangıçlar terzi, kediler kalaycı, tilkiler tüccar. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Bugün sizlere alışkanlıklarımızı konu alan bir masal anlatacağım çocuklar. Alışkanlıklarımız. Bırakmakta zorlandığımız davranışlar. Örneğin tırnak yemek, saçla oynamak, burnunu sürekli kaşımak gibi davranışlar bizim alışkanlıklarımıza örnek olabilir. Haydi başlayalım masalımıza. Masalımızın adı Maymun ve Tavşan. Bir gün maymun ve tavşan çok iyi arkadaş olmuşlar. Demişler ki hadi şöyle biraz dolaşmaya çıkalım. Ormana doğru yürümeye ve koşmaya başlamışlar. Maymun arkada, tavşan önde hızlıca koşarken tavşan sürekli dönüp dönüp arkasına bakıyormuş. Bir burada, bir buradan sürekli koşarken dönüp arkasına bakıyormuş. Maymun bunu fark etmiş, biraz da sinirlenmiş ama pek belli etmemiş. Daha sonra maymun öne geçmiş, tavşan arkada kalmış. Maymun da koşarken sürekli şu hareketi yapıyormuş. Tavşan bunu fark etmiş, biraz böyle garipsemiş, ne yapmaya çalışıyor acaba demiş. Maymun bu harekete devam edince en sonunda dayanamamış. Tavşan demiş ki, yahu kardeşim sürekli niye böyle yapıyorsun koşarken? Yapma lütfen, rahatsız oluyorum demiş. Maymun da demiş ki, aa sen asıl kendine bak, fark etmedin herhalde. Önde koşarken sürekli kafanı çevirip arkaya bakıyorsun, bana bakıyorsun. Ben de o zaman rahatsız olmuştum demiş. Şöyle karşılıklı oturmuşlar. Tavşan demiş ki, var mısın bu alışkanlıklarımızı bırakmaya? Sen sürekli böyle yapmaktan vazgeç. Ben de koşarken dönüp arkama bakmaktan vazgeçeyim. Tamam demişler, anlaşmışlar. Epeyce yol almışlar. Bir müddet sonra bizim maymun yine kaşınmak istemiş. Aklına hemen kurnazca bir plan gelmiş. Tavşana demiş ki, gel hele otur kardeş yanıma, bak sana ne anlatacağım. Biliyor musun, bir ay kadar önce benim başıma bir iş geldi ki sorma, anlatmamı ister misin? Aa demiş tavşan, ne oldu anlat bakalım. Ormanda gezerken birden karşıma bir avcı geldi. Tüfeğini bana doğrulttu ve ateşlemeye başladı. Kurşunlar çıktıkça ben bir o yandan bir bu yandan kollarımı kaldırdıkça kurşunlar buralardan geçiyordu. Anladınız değil mi? <laughs> Tabii bunu tavşan da anlamış. Kurnaz tavşan hemen karşılık vermiş. Asıl o da bir şey mi? Sen benim başıma geleni dinle. Gölün kıyısında gezip havuç arıyordum. Birden baktım arkamda bir avcı. O da tüfeğini bana doğrultmuş, beni kovalamaya başladı. Ben önde, o arkada koşuyorduk. Kafamı çevirip çevirip ona bakıyordum sürekli demiş.
Sonra birbirlerine baka kalmışlar ve katıla katıla gülmüşler. Daha sonra çocuklar, hayvanlar bu alışkanlığını bırakamamışlar. Biz insanlar öyle miyiz acaba? Hayvanlar alışkanlıklarını bırakamayabilirler. Çünkü onlarda akıl yoktur. Düşünme yeteneği yoktur. Fakat biz insanlar öyle miyiz? İstersek, azim edersek kötü alışkanlıklarımızı da bırakırız. Her şeyi başarabiliriz. Her şeyin başı istemekten geçer. Bugünkü masalımız da böyleydi çocuklar. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyenlere, birisi de yarım yarım maymun ve tavşana. Hoşçakalın.